Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir tatil fotoğrafları ekledi ve tatil fotoğraflarını kendi sosyal medyasında yepyeni karelerini bizler için paylaştı. Umarım sizler de bu yeni fotoğrafları beğenirsiniz ve Demet Özdemir'in yeni bir projesi olan Aşk Taklitleri adlı projesi Netflix'te yayımlandı ve Netflix'te herkes çok beğendi. Yeni projeni ve sizler için de sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den kareler paylaşacağım arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında da her zaman yeni kareler paylaşıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın ki sizler de yeni çıkan karelerden, haberlerden haberdar olasınız. Şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.